Motosiklet İstasyonu'ndan hepinize selamlar dostlar. Bu bölümde çok özel ve güzel bir sanat eseriyle birlikteyiz. Bu bölümde konuğum Moto Guzzi V100 Mandello S. Hazırsanız hadi başlayalım. Bazı bölümler benim için çok özel oluyor. Çünkü gerçekten çok keyifli, çok özel, çok kıymetli parçalar, yani bir sanat eseri inceliyormuş gibi hissediyorum. Bu bölümde benim için böyle. Çünkü çok özel bir motosikletle birlikteyim dediğim gibi dostlar. Biliyorsunuz Moto Guzzi havacı abilerimizin kurduğu bir firma ve her zaman niş ürünler, özel hissettiren ürünler yapıyor kullanıcısına. Kullanıcıları her zaman kendini çok özel hissetmişlerdir. Zaten baktığınız zaman da etrafta her yerde sağda solda gördüğünüz makineler olmamasıyla birlikte ama insanların alıp sahip olup garajlarına koyduğu, bakıp bakıp kahve içtiği makineler üretmiştir. Bugün de Moto Guzzi V100 Mandello ile birlikteyiz arkadaşlar. Tasarıma şöyle bir baktığımız zaman dostlar gerçekten makinenin havacılık eseri olduğunu hissettiriyorlar. Zaten bunun bu official videoları falan da gerçekten böyle bir işte uçaklar muçaklar uçuyor falan gibi bir sürü şey oluyor. Makinenin üzerine geldiğimiz zaman da dostlar makinenin her bir detayında gerçekten özel ve güzel hissediyorsunuz. Boya kalitesinden bütün detaylara. Bir sürü şey anlatacağım ama en önemli şeylerden biri V100 Mandello'yu anlatırken arkadaşlar bu makinede adaptif bir şekilde açılıp kapanan, aerodinamik etkiyi adaptif bir şekilde ayarlayan kanatlar mevcut. Bu kanatlar ne oluyor biliyor musunuz? Hızınız belli bir yere çıktığı zaman açılıyor. Biz şimdi rain modunda da açılıyor ve bu açılmayla beraber aerodinamik etki değişiyor motorun üzerinde. Çok daha iyi bir tutuş sağlıyor. Çok daha az rüzgar geliyor üzerinize. İşte %22 gibi de bir rüzgarda azalmaya sağlıyor bu kanatlar. Evet, bak duruyorum. Şu kanatların nasıl açıldığını göstereceğim. Şu anda galiba 40 km bölü saat hızı ayarlı. Hızlandıktan sonra kanatlara bakın şimdi bak. Hızlanıyorum. Bak kanatlar açıldı, görüyor musun? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Adama çok iyi hissettiriyor bu iş. Bak şu anda açıldı kanatlar.
Şimdi mesela hızımı düşürüyorum. Ayarlayabiliyorsunuz bunları. Hızımı mesela 40'tan da aşağı düşürdüm. Hala kapanmadı. Neden? Yavaşladığın zaman diyor ki bu adam hani yavaşlayıp tekrar hızlanacak olabilir. Ama mesela biraz daha hızlı düşüreyim. Mesela 20'ye ayarlamıştık. 20'ye ayarlıydı daha doğrusu. Bak 20'ye indiğim zaman da bunlar kapandı. Şimdi mesela hızlanayım. Şimdi 40'ı geçtiğim zaman tekrar açıldı. Yani bu da aerodinamik olarak makineyi mükemmel hale getirmek için yapılmış hareketler. Bu adaptif aerodinamik ayar gerçekten iyi hissettiriyor. Bir de şey anlamında da iyi hissettiriyor. Yani babacığım diyorsun ki bende böyle bir şey var. Hayda. Hayda. Ulan çok iyi be. Çok iyi lan, çok iyi. Şimdi tasarımla devam edelim. Makineye ön taraftan baktığımız zaman yine Moto Guzzi'nin buradaki işte amblemini aydınlatmanın içerisinde yerleştirilmiş şekilde olduğunu görüyoruz. Makine ledlerle donatılmış durumda. Burada arka taraftan baktığın zaman da abi makine gerçekten böyle bir arka tarafı uçak jet motorunu andırıyormuş gibi böyle bir aydınlatması var. O anlamda da bizi mutlu ediyor. V85 GT'de de buna benzer bir aydınlatma görmüştük. Ve bloğun ortada oluşu, arka tarafın tek maşa oluşuyla bir sport touring motosiklet hissini buram buram bize hissettiriyor. Motosikleti aldığım andan itibaren hep hissettiğim şey özel olmaktı. Kullandığım, oturduğum, dokunduğum her yer çok kaliteli arkadaşlar. Bazen Mustafa abi, Mustafa abi, Mustafa abi abartıyor musun acaba Mustafa abi deniyor. Bugün gelirken de buraya dedim ki ya şimdi böyle bir pazarlamacı gibi de konuşmak istemiyorum. Efendim çok güzel bir makine, aynaları görüyorsunuz falan yapmak istemiyorum ama baba makine mükemmel. Makine çok iyi hissettiriyor. Yani tasarımla ilgili konuşacak, anlatacak hiçbir şey yok. İtalyanlar gerçekten, ben buna İtalyan aygırı da diyorum. Bugün de Boğaz'da sürüyorduk. Kendi kendime dedim ki aman Allah'ım, İtalyan aygırı Boğaz'da. Gerçekten öyle hissettiriyor. Çünkü çok fena da bir blok var makinenin üzerinde. Aynı zamanda İtalyanlar ne yapmış biliyor musun? Biliyorsun böyle bir İtalyan hani böyle bir kahve içer yudumlama modu var. Onunla beraber de mühendisi de makinenin içerisine şırak, zarınk, burunk diye yerleştirmişler. Harika bir teknoloji var. İlk önce teknolojik hareketleri konuşmadan motor bloğunu konuşmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi V100 Mandello'nun özel bir anlamı var Moto Guzzi için. Neden babacığım? Çünkü V100 Mandello arkadaşlar Moto Guzzi'nin kullanmış olduğu ilk sıvı soğutmalı blok. Bir sport touring makine yaptık dediler. Aynı zamanda da bunu sıvı soğutma yapılmışlar. Sıvı soğutma yapıp da bırakmamışlar. Gel Farit'cim. Buraya geldiğin zaman abi bak makinenin üzerinde aynı zamanda neler var abi? Hava kanallarını da görebiliyoruz. V-Twin sıvı soğutmalı bir motor bloğunu görüyoruz. 1040 cc hacminde.
96'ya 72 mm çap strokla beraber geliyor. Ayrıca arkadaşlar 115 beygir gücü 8700 RPM'de, 105 Nm torku da 6750 RPM'de veriyor. Şimdi abi şöyle bir durum var. Bu motor bloğu diyoruz ya, böyle özel ve güzel arkadaşlar. Aslında Moto Guzzi bence çok değişik lezzetli makineler üretiyor. Normalde alışılagelmiş işte yüksek devir çalışan makinelerin, düşük devir torklarının zayıf olan makinelerin yanına ben mesela öyle makineleri sevmeyen taraftayım. Burada düşük devirden itibaren bangır bangır torku gaz kolunda hissediyorsun. Bunu da tabii ki de hani sebeplerinden biri de, tek sebep bu değil, uzun stroke kullanmak arkadaşlar. Burada gerçekten gaz kolu mermi gibi mermi. Açıyorsun zrank, açıyorsun zrank. Manyak bir şey. Ben bayıldım abi buna. Ayrıca da sürüş modlarıyla beraber geliyor. Şuradan çok kısaca hızlıca sürüş modlarını değiştirebiliyorsun sürüş anında. Mesela şu an Rain modu. Rain modunda kanatlar da açık oluyor. Bak şimdi kanatlar kapanacak. Onu da göstereyim. Mesela Sport'a geçtim. Şimdi Sport'ta belli bir hıza çıktıktan sonra onu da siz ayarlayabiliyorsunuz. Kanatlar tekrar açılıyor. Modları anlatmaya devam edeyim. Road modu var, Tour modu var, Rain modu var. Şimdi Rain modunu alayım. Ben yine kanatlar açılmış olsun. Şimdi konuşmaya devam ettiğimiz zaman nasıl gidiyor? Böyle fena gidiyor. Anlattık bunları. Frenler nasıl? Abi bak şimdi. Bak şimdi istasyon izleyicileri böyle şeylere titriyor biliyor musun? Bak şimdi geldim buraya. Şırak. Ne gördün? Brembo. Brembo görünce biz ne yaşıyoruz Coşkuncuğum? Titriyoruz. Yine titredik. Yine titredik. Frenler mükemmel. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Sadece kaliperler Brembo değil. Buradaki fren tertibatı da Brembo. Bak gel gel. Bak Brembo'nun işaretini koymuşlar buraya. Burayı da Brembo kullanmışlar. Bu da gerçekten çok güzel. Frenler mükemmel çalışıyor. Frenler harika çalışıyor. İsterim ki size güzel bir frenleme göstereyim. Bu Brembo kaliperlerin, Brembo fren tertibatının nasıl çalıştığını göstereyim. O sebeple de hızlanıyorum müsaadenizle. Evet hızlandım. Evet hızlandım. Bir viraj var, onu atlatıyorum. Şurada duracağım. Evet fren. Oo, yiğidim çok iyisin. Çok iyi. Anlatacak, konuşacak, tartışacak hiçbir şey yok. Adamı yani keserler yani. Öyle çalışıyor arkadaşlar. Aynı zamanda da süspansiyonlar semi aktif şekilde geliyor. Bunlar ne abi? Kompresyon ve dampingi ayarlayabiliyorsun. O modlara göre de. Yani sporta seçiyorsun, daha sert bir hale geliyor makine. Çok iyi viraj yapabiliyorsun. Tura seçiyorsun. Turda böyle biraz daha yaylana yaylana gidebiliyorsun. İşte tur aldığın zaman da buraya işte çantalar, mantalar falan filan da satılıyor. Onları da koyabiliyorsun. Acayip böyle hani teknolojik hareketler var. Peki bu teknolojik hareketleri yaparken Moto Guzzi, ben biliyorsun IMU sensör gördüğüm zaman bir yerde böyle bir önümü iliklerim.
Efendim derim, anlatın derim. Buyurun siz konuşun derim. Moto Guzzi Bey, lütfen siz anlatın derim yani. Biz anlatmayalım. Burada da yine IMU sensör var ve bu IMU sensör da makinenin bütün her şeyine hükmediyor. Viraja hükmediyor, viraj ABS'sine hükmediyor. Gaza abandın diyelim, o süspansiyonların davranışlarına hükmediyor. Zaten diyorum arkadaşlar, bir makinenin içerisinde IMU sensörü varsa orada her şey değişir. Düşünün, ben bile diyorum ki bu kadar konuşan ben bile önüme iliklerim diyorum. Burada da bu sanat eserinin içerisinde de arkadaşlar IMU sensör yerleştirilmiş, koyulmuş durumda. Tabii dedik böyle gidiyor, böyle şey yapıyor. Bir şey unutmamamız gerekiyor. Niye unutmamamız gerekiyor? Abi makinede şaft aktarma var. Ta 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 tam. Ben çok severim şaft aktarmayı. Burada da mükemmel bir şaft aktarma var. Ve arkadaşlar bu şaft aktarmada nasıl bir durum var biliyor musun? Normalde şaft kullandığın zaman bu kadar da performanslı bir makinede o şaft belki biraz seni üzebilir performans anlamında. Ama burada kesinlikle öyle bir şey yok. Çok ciddi şekilde o motordan çıkan güç tekerleğe aktarılabiliyor. Ben zaten şaftı çok severim. Zincirle uğraşmak istemeyen tarafta kalıyorum. Burada da Guzzi benim gönlümü yine fethetmiş, almış durumda güzel dostlar. Böyle bir makine, bir sport touring makine aldığımız zaman şunu konuşmamız gerekiyor. Abi şimdi ben tamam yengeyle uzun yollara çıkıyorum diyorsun ki alıyorsun tur moduna, güzel bir şekilde çanta mantada koyduğun zaman yolculuk yapabiliyorsun. Virajlarda nasıl diye sorduğun zaman virajlarda makine çok iyi iş çıkartıyor. Bir de abi hem aşağı hem yukarıya yönlü çalışan quick shifter var. Ve hani blipper deriz ya, orada bir quick shifter'ların bazı makinelerde gecikmesi olur. En çok da 2017 MT-09'larda falan hissetmiştik onu. 2017 mi 2018 mi o SP'lerde hissediyorduk onu. Burada quick shifter kusursuz çalışıyor. Arkadaşlar ön taraftaki bu siperlikte ayarlanabiliyor dashboard'un üzerinden. İşte gerekli seçimleri yaptıktan sonra gel Farit'cim bak. Bunu bu şekilde aşağıya alıyorsun. Çok güzel ve yukarıya da alıyorsun. Ve böyle mesela arada falan da bırakabiliyorsun. O anki ruh haliyetine göre değişen bir durum var. O da çok güzel. Yani iki tane elektronik çalışan aerodinamik etkiyi değiştiren parçamız var. Biri bu, bir de bu kanatlar abi. Bu kanatlar zaten yani böyle bir bu makineler için de gerçekten mihenk taşı olacak yerde kaldı bu kanatlar. Bu kanatlar bizi titretti. Onu tekrar söylemeden de geçemeyeceğim dostlar. Şimdi anlattık böyle bu kadar şey. Gel Farit seleyi göstereyim babacığım. Bak seleye bak. Seleye bak. Hani şey böyle halı kilim travel yani. Baba bak çok güzel bir selemiz var efendim. İstiyorsanız verebiliriz modundayız. Makinenin üzerinde şöyle oturduğun zaman abi benim boyum 1.79 uzamadıysam hala. Böyle bir oturuşum var. Çok rahat, hani oturduğun zaman ayaklarının yeri çok rahat bir şekilde basıyor. Şöyle bir oturuşum var. Hani oturuş yola hakim, gidiyorsun, virajını yapabiliyorsun falan, bir sürü şey var. Bir de şimdi buraya gelmişken hemen bu kokpitten bahsedelim. Standart olarak elcik ısıtmam var. Dashboard'a geldiğimiz zaman da babacığım buradan şimdi şuradan ve şuradan bunları kontrol edebiliyorsun. Cruise kontrolümüz var. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Burada da cruise kontrolümüz var. Ve mesela şuradan modları değiştirebiliyorsun hızlıca.
Ondan sonra şurada mesela hızlı seçimleri yapabiliyorsun. Ne var onu da söyleyelim. Bak mesela şunu değiştirelim. Lastik basınçlarını da burada görebiliyorsun. Bak mesela bu da çok güzel şeylerden biri. Bak lastik basınçlarını da görebiliyorsun. Bu da insana gerçekten iyi hissettiren, güzel hissettiren. Çünkü bu makine bir viraj makinesi de olabiliyor duruma göre. O zaman lastik basınçlarını da kontrol edebiliyorsun güzel dostlar. Ve ardından şuraya basılı tuttuğun zaman da, buraya girdiğin zaman da işte traction kontrollerini, işte kanatların ne zaman açılacağını, kapanacağını, hızlarını, her şeyini burada da kontrol edebiliyorsun. Burada ne var abi? İşte Sport, Road, Tour ve Rain modların var. Burada bunların ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Ayrıca abi bir de bunun bir MIDI bir Bluetooth sistemi var, connection sistemi var. Bu S modelinde de bunun 3 farklı modeli var. Bu S modeli. S modelinde de bu standart bir şekilde makinayla birlikte geliyor ve telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Bağladıktan sonra birçok şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Bu da hani bunun hazır bir şekilde sunuluyor olması gerçekten çok güzel olmuş. Yakıt deposu kapasitemiz de arkadaşlar 17 litre. Yakıt tüketimiyle geldiğimiz zaman da normalde fabrika verileri 4.7 falan ama tabii ki de sakin kullanımlarda bunlar çok rahat yakalanabilir. Bizim gibi böyle hani aldığın zaman zorlamaya çalışıyorsan, motor abazasıysan o zaman abi biz 8'i de gördük, 8.5'u da gördük. Sakin kullanımda düşüyor, abandığın zaman artıyor. Gerçekten de çok verimli bir kalibrasyon var burada arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ayrıca makinenin ıslak ağırlığı da arkadaşlar 233 kilogram. Her şeyi anlattık. Bunu da söylemeden olmaz. Aynalar da zaten gerçekten çok iyi bir şekilde gösteriyor. Aynaların göstermesiyle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadım ben. Ve şunu da söylemek lazım. Bu makinenin motorunun sesi bir başka güzel. Hemen gösteriyorum. Bak. Motor bloğunun sesi de gerçekten bir senfoni orkestrası gibi adama huzur veren, ritmik, dolu dolu bir ses. Bu V motorun sesi zaten bir başka güzel oluyor. Şimdi bir de lastikleri konuşalım. 17 inçlik lastikleri var arkadaşlar. Arka taraf zaten tek maşa. Hani makine viraja da dediğim gibi göz kırpıyor. Üzerinde de mükemmel lastik seçimiyle geliyor. Üzerinde Pirelli'nin Gran Turismo Angel GT 2'leri var arkadaşlar. Yani bu lastikler gerçekten muazzam. Şimdi bir 0-100 denemesi yapacağım. Bakalım kaç saniyede 100'e fırlıyoruz. Tabii 100 bunun için biraz basit olacak ama bakalım 100'e kaç saniyede çıkıyor.
Bugün yine Bozhane stüdyolarındayız. Bozhane stüdyolarında bize yine mükemmel virajlar yaptırttı. Şimdi bazı insanlar bu makineyi izlediği zaman belki de diyecekler ki abi diyecek işte ülkenin ekonomik durumu. Tamam abi, bunlardan ben de dertliyim. Yani benim bir matbaanem param yok yani, o ayrı da. İşte Moto Guzzi'yi aldık abi, işte ondan sonra satarken o. Ya abi onları anlatmayacağım yani, şimdi onları konuşmuyorum. Bu çok özel bir makina. Yani bunu alacak adam gerçekten kendini özel his, yani motosiklet kültürünü buram buram yaşayacak adam. Hani imkanı varsa tabii o ayrı, İnşallah hepimizin imkanı olur ama bu makine özel bir makine. Yani bunu alırken bu tarz dertleri bırakmış olman gerekiyor. Dertlerinden, günahlarından arınmış olman gerekiyor. Öyle bir makine. Hani gidip ben bunu alacağım sonra okuturuz falan filan, öyle değil abi. Bunu alacaksın, bunu okuturuz dediğin zaman bunun kalbi kırılabilir. Öyle. Arkasında zaten Doğan Trend Grup var. Doğan Trend Grup gibi bir sağlam bir firmayla da geldiği için Türkiye, o anlamda da çok güvenli bir şekilde alınıp servis sıkıntısı yaşanmadan kullanılabilecek bir marka ve model arkadaşlar. Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümdeki konuğu da benim hatıralarımda yer edinecek olan, her zaman videolara bakıp ne makinaydı be diyeceğim Moto Guzzi V100 Mandello S'ti arkadaşlar. Benim için gerçekten çok özel ve inşallah da güzel bir bölüm olmuştur. Sizler de videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ayrıca bak böyle makine kullanıyorum, hala sağım solum oynamıyor. Abone olan kimseden abone olma ücreti almıyorum dostlar. <laughs> Ayrıca motosiklet istasyonu olarak bizi Instagram'da da takip edebilirsiniz. Bugün mükemmel bir gün. Ben gazlamaya devam edeceğim. Anlatacaklarım bu kadar da. Görüşmek üzere.